Hepinize merhabalar arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi e, o videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar şimdi üç tane daha paket yaptım. Göstereyim. Burada giydirme. Oy. Ay ay. Heh. E, pixel art. Böyle. Hediye paketi. Ve arkadaşlar paketlenemeyen e, Minecraft yapbozu var. E, şimdi o zaman seçmeye devam başlayalım. E, buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hangi paketleri alalım? Bu paketi alalım. Bugünlük. Paket paketlerinden ise e, bugün şu paketi alalım. Çantalardan ise bugün şu pembe e, böyle bir pembe çantayı alalım. Ve giydirme şeyinden e, şunlardan alalım. Bu çiftli paket. Böyle. E, aa bu açılmış arkadaşlar. Bunu açalım o zaman. Ay yanlış yere koydum. Sanrio'dan e, hangisini açalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şunu açalım. Bu pixel art'tan ise bunu açalım. Hediye paketinden ee, şunu açalım. Bunu açalım. Bu çok zor kapandı biliyor musunuz arkadaşlar? Ve arkadaşlar şimdi e, paketleri olamayan Minecraft puzzle e, şeyini paket paket denmez ama yapbozuna. Şimdi ben bunları karıştıracağım. Gözlerim kapalı üç tane seçeceğim. Çünkü dört video olacak şimdi. bir, iki ve üç. Evet. Bunları seçtik. Oy. Şimdi e, bunları alalım. Toplayalım yani. Şimdi defterimizi e, şöyle hemen seçelim. Bulamadım sayfayı. Arkadaşlar ben bu e, fikri ekrana koyacağım. Bu kanaldan aldım. E, zaten kendisi de diyordu fikri benden aldığınızı söylerseniz sevinirim diye. Ben de e, söyleyeyim. Şimdi e, buradan ise e, arkasını da yırtalım. Paketi ayvah eyvah neyse. Şöyle çıkmıyor. Bir şey olmuş buna. İçine yapıştırıcı sürmüşüm. <laughs> Çünkü e, yanlış yere asılıyormuşum. Pakete zarar gelmedi. Kaç numara? beş numara. Arka sayfaya. Şuraya gelecek şekilde. Bize böyle bir Sanrio karakteri çıktı. Yapıştıralım. beş numara. Şuraya. Şöyle. Şimdi bu koleksiyondan ise e, bunu açacağız. Şuradan. Şöyle. Arkadaşlar bize böyle çok güzel bir kız çıktı. Ee, alalım, alamıyor, alınmıyor gerçekten. <laughs> Ee, bugün arkadaşlar hiçbir şey alamıyorum. Gerçekten yani. Kaç numaraydı? İki numara. Şuraya. Şu şekilde yapışacak. Şöyle. Şimdi patiden ise açalım. Şuradan. Bazen yapıştırıcı sürüyorum üzerine. Böyle bir pati çıktı. İçinde yazıyor. Ben nedense bunları içine yazmışım. Ben de anlamıyorum ki. üç numara. Şuraya. Şimdi e, çantalardan şunu seçmiştik. Yanlış. E, çıkmadı. Ha, çıktı. Aa, arkadaşlar bize böyle bir e, neydi, kalp çıktı. Kalp çantası çıktı. Çıkartalım hemen. E, çıkmıyor. E, ikinci sayfaya. Değil mi? Aynen. İkinci sayfa. Çünkü e, iki bir sayfada bu çanta. Dört numara. Ya bir şey söyleyeceğim ya. Yani galiba beş. Beşinci. Beş aynen. Şimdi e, ise hediye kutusu. E, şunu açmıştık. Bunu evet, açılmıyor. Çünkü böyle çok katlamışım. Hediye paketini... Ay, ben niye bunu açmışım? Heh. Kaç numara? Ee, bakalım. üç. Evet. Bize böyle bir şey... E, neydi bunun adı?
Ee, böyle bir hediye kutusu çıktı. Çıkartalım hemen. Bak, of. Arkadaşlar. Şurası kaldı. Şunun arkası kaldı orada. Ne yapacağız? üç numara. Hiçbir şey yapmayacağız. Duracağız. Ve Pixel Art'tan ise böyle bunu açalım. Bu, bunu açıyorduk zaten de. Evet. Bakalım. Arkadaşlar bize böyle bir kapibara çıktı. Kaç numara? üç numara. Hiç şuraya. Şimdi ise e, bu değil. Şimdi bundan ise arkadaşlar şunun kapı açılmıştı bunun. Evet, bize böyle bir kıyafet çıktı. Ee, böyle bir karakter çıktı. Bu Sanrio'daki bir karakter diye biliyorum. Bunlar burada gerçek sticker. Aa, bugün de işim düzgün neredeyse. Kaç numara? Şurada yazıyor dört numara. Şöyle. dört numara. Ay yapıştı. Şöyle. Şimdi ise bundan e, şimdi ilk öncelikle şunu açalım. E, kaç numara? dört numara. Hemen yapıştırıyorum. Ha. Şuraya. <laughs> Bundan ise bu kaç numara? on numara. Şuraya. Şöyle. Şöyle. Ee, bakalım. Yapıştıralım. Uy, düştü. Ee, e, şurada. Ve bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biz hani bundan açmıştık ya az önce giyin, giydirme e, şeyinde. Ben galiba bundan bir tane daha açacağım. Çünkü çok e, beş tane var. Açıyorum. Ve gene aynı karakter çıktı. Bu beş numara. Bunu böyle e, kıyafeti yapıştıralım. Oy. Oy. Kamera salın. Arkadaşlar abone olup like etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ve arkadaşlar e, bahsettiğim kanala da bakmayı unutmayın. Bay bay.